Herkese merhaba arkadaşlar, bu videomuz sizlerle birlikte ekiple Piggy, Book iki'de Heist haritasını oynuyoruz. Daha fazla bu tarz videolar için aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve hala kanala abone değilseniz kanala abone olabilirsiniz. Şimdi gençler, ekiple birlikte girdik. Heist haritasını oynayıp bitirmeye ve gördüğümüz e, yazıları çevirmeye vesaire bu tarz şeyleri yapmaya çalışacağız. Şimdi bot seçilmeseydi keşke ya, oyuncu yapsaydık ama yapacak bir şey yok. Skip'e bastım yanlışlıkla ve şimdi arkadaşlar harita geldi. Şimdi haritanın giriş sahnesinde Willow üzgün bir şekilde burada oturuyor ve diyor ki William bugün bayağıdır üzgündü diyor. Benimle hiç konuşmadı diyor. Ne yapacağım hiçbir fikrim yok diyor. Billy de diyor ki ulan diyor bir fikrim var diyor, çabuk diyor onu seveceği bir şeyler çalalım diyor. Tamam şimdi. Bunu yapmaya başlayacağız abi. Şimdi şimdi şimdi. Aha, turta verdiğimiz gün. Tamam. Tamam, kapıdaki turta işaretini gördünüz mü abi? Turta verdiğimiz gün. Şimdi öncelikle yeşil anahtarı bulmamız lazım. Burayı açmamız lazım abi. Tamam, yeşil anahtarı büyük ihtimalle bizden biri bulacak. Şu an bende yok ama büyük ihtimalle bizden biri bulacak. Bu arada haritada e, oyuncuysanız Pony veya Willow'dan birisi oluyorsunuz. Birinin karakteri oluyorsunuz. Bayağı hoş olmuş bence. Çünkü Pony'nin de bu turta çalındığı zamanda olduğunu bilmek iyi oldu. Abi oyunun hikayesi açısından. Şimdi dur dur dur. Evet, yeşil açtılar, çok güzel. Çok güzel. Yeşil açıldı şu an. İlerliyoruz abi. Tamam. Buradan e, crowbar'ı alacağım. Alsaydım lan keşke. Tamam, sen aldın. Hiç fark etmez. Hiç fark etmez. Sen aldın şimdi. O crowbar'ı kullanacaksın abi. Mükemmel. Tamam. Çok güzel bir şekilde şuradan geldim. Üst katta evet sarı anahtarı buldum. Bunu alıyorum abi. Burayı da açmışlar bu arada. Oradan otele giriş yapmış. Sarı anahtarı nerede kullanacağım bakacağım şimdi. Şurada diye hatırlıyordum. Aynen burada. Tamam. Alice haritasını oynarken buradaydı zaten. Gördüğünüz gibi abi harita Alice'in biraz daha değiştirilmiş hali. Şimdi abi sarı e, sandığı açtıktan sonra buradan ağırlıkları aldım. Ağırlıkları Billy'ye vereceğim. Hemen Billy'nin yanına gidelim bu tarafta. Billy de burayı kıracak abi. Aynen öyle. Aynen öyle. Evet abi, Poley çok hızlı bu haritada. Neden bu kadar hızlı? Billy çabuk aç şuraları. Billy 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 Billy. Gel Billy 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 gel Billy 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 Billy. Hadi bakalım. Tamam. Şimdi o buraları açtı abi. Buralara girişimizi yaptık. Burada herhangi bir eşya var mı? Ona bakmak istiyorum. Burada herhangi bir eşya yok. O zaman oteli kullanacağız gibi duruyor. Yok yok yok. Dur bakalım. Sprey boya. Sprey boya nerede kullanıyor acaba? Sprey boyayı nerede kullanıyor? Onu görmek istiyorum. Sprey boyanın nerede kullanıldığını hiç görmedim. Bakıyoruz abi. Ne yapıyorsun oğlum? Remzi ne yapıyorsun? Oğlum Remzi'nin elinde sprey boya yok muydu lan demin? Nereye gitti sprey boya? Oğlum adamın elindeki item kayboldu. Aga be, buradan geçemedik. Heh, şimdi geçtim tamam. Şimdi aa, sprey boya yerine geri döndü. Remzi öldün mü lan? Sen ölünce mi döndü acaba? Bilmiyorum. Burada neler var abi? Buradaki televizyon vesaire bir şeyler çalışmıyor. Aa, bu odanın desenleri çok garip lan.
Şurayı kapatalım. Bu odada bir şeyler var mı? Bu odada da hiçbir... Oğlum bu odalar niye var lan? Bu odalarda hiçbir şey yok veya ben mi bulamadım? Diğerleri benden önce mi aldı acaba? Bizim şu an kırmızı anahtara ihtiyacımız var. Büyük ihtimalle birisi buldu ama ben boşuna arıyorum gibi. Neyse. Burayı kapatalım abi, biz gidelim. Şuradan bir kaçalım. Üstten atlayabiliyor muyuz? Atlanmıyor. Abi niye atlanmıyor? Tamam, buradan atlanıyor herhalde. Kırmızı anahtarı buldular mı peki kırmızı? Abi açılmış çoktan. Hemen şuradan hızımızı kullanalım. Tamam abi, kırmızı anahtarla burayı da açmışlar. Oy çok güzel. Oy. Ne yaptın Remzi? Ne yaptın Remzi? Senin yüzünden bak. Oy. Oy. Kaç kaç kaç. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi bakalım. Kaç. Çabuk. Çabuk, çok hızlı olmamız lazım oğlum. Ee, çok çabuk. Kaç kaç. Aa, çabuk. William'a turtasını vermemiz lazım. Çabuk William'ın ağzına vermemiz lazım bu turtayı. William al bakayım ağzına. Hadi bakalım. Ay. Evet arkadaşlar, haritamız bu şekildeydi. Ve şimdi hikayeyi izliyoruz. William. Of, bugün başımızda neler geldiğini asla tahmin bile edemezsin diyor William. Hmm. Anlatması biraz uzun sürebilir ama gerek yok. Bak sana ne getirdim diyor. Evet, turtayı gösteriyor derken William ortalıkta yok abi. Yok. Pezevenk William gitmiş. Willow üzgün abi. Willow yerde yatıyor. Bu kadar. Evet, gördüğünüz gibi. Willow'u kötü sanmıştınız değil mi? Soygundan sonra da Doggy ve biz Willow'u yakalıyoruz büyük ihtimalle değil mi? Aynen. Evet, hapse atıyoruz onu. Aa, hapisteki Poley. İnfekt, enfekte olmuş Poley. <laughs> Hala orada yürüyor ya oğlum. Çok garip. Willow kaçmış. Oradaki anahtar sayesinde büyük ihtimalle. Hapisten. Şu an galeri Alice sokaklarında geziyor. Aa, şu an nerede? Burası neresi abi? Aa, Reş. Enfekte olmuş. Eski yerine geri geldi. Ne yapıyor abi burada? Aa, bütün binayı yakıyor. Anılarını yok etmek için. A- Arkada da şarkı çalıyor. Orada da o tarz cümleler falan geçiyordu. Tiger'ı buldu sokakta. Tamam. Tiger ile tanıştı şu an.
Pony de aynen şu anda Pony'yi gördük abi. Fotoğrafa bakıyor. Zizi'nin fotoğrafına bak. Aga be, Pony be. Tamam, ekibi kurdular ve şu an hangi harita burası? Ay, hospital. Tamam. Şu an tedavi büyük ihtimalle almak için hastaneyi yağ... Aa, mister P'nin yaptığı iksirlerden birini çalmışlar ve şu an Pony'e onu Doggy ile bize verdirtecek değil mi? Aynen. Camp on birde öğrenmiştik bunu. Ama biz neden yokuz abi? Bizi neden göstermiyor buralarda bir yerlerde, animasyonlarda? Tamam. Pony hala üzgün. Burası şey, e, Factory. Aynen öyle. Pony kaçıyor abi, artık ayrılıyor. Ve Zizi'nin yanına dönüyor. The safe place. Değil mi burası? Aynen öyle. Evet. Evet. Willow hala üzgün. William'ı özlüyor abi. Bak, William'ın eşyası var elinde. Tamam, şu an kuzeydeyiz. Kuzeydeki. Bu kim? Bu Daisy mi lan bu? Ay, Daisy değil mi lan bu? Willow'un tanıdığı Daisy. Askeriye giden Daisy değil mi? Aynen öyle. Oğlum çok garip bir ending oldu lan. Hiç çeviri mesela hiçbir şey gerektirmedi. Sadece sadece anıları koymuş lan. Çok garipti valla. İlk defa böyle bir şey oldu. Evet gençler, Piggy bu iki'deki Heist haritası böyleydi. Daha fazla bu tarz videolar için aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve hala kanala abone değilseniz kanala abone olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days. So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die.